Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir paket daha açılım yapacağız diyecektim ki yıktık. Neyse biz paketlerimizi almaya gidelim. Bir dakika. Biz paketlerimizi almaya gidelim. Evet, paketlerimizi almaya gidiyoruz. Çok komik gözüküyor şu an. Ama öncelikle ışıklarımızı açalım. Kusura bakmayın, biraz karanlık olacak burası. Geri geri çıkıyorum. <laughs> Çok komik gözüküyor şu an. Şimdi geri geri. Ay geri. Ay komik. Evet, ışığı açtık. İlerliyoruz. Düt. Şimdi yoruldum gı. Arabamızı şuraya park ediyoruz. Evet. Aldık. Sonrasında buraya koyuyoruz. Sonrasında sizi alıp gidiyorum. İyi misin? Kırıldı mı? Çok korktum. <laughs> Bu ışığı kapatır mısın anne şuradan? <laughs> Işık. Televizyon sesleri gelebilir burada. Kusura bakmayın da salondayım ama. Park ettim. Arabamı park ettim. Allah düşüyordum. Huy, düşüyordum. Evet. On iş. Evet arkadaşlar. Bir paket açılımı yapacağız bugün. Çok heyecanlıyım. Acaba hangisini seçeceğim? Bugün hiç bakmayacağım. Hile falan da yapmayacağım. Kapattım gözümü. Bak hatta arkamı. Seçiyorum. Seçiyorum. Hmm, hangisini seçsem acaba? Şunu seçiyorum. <gasps> Bu geldi. Çok tatlı değil mi? Çok tatlı çizmişim değil mi? Şimdi seni yollayabiliriz. Makas. Ben makas alıp geliyorum. Evet, makasımız zaten hemen şu yan köşedeydi. Hı. Aldım ve geldim. Şimdi şu aradan açacağım. İnşallah bir şey kesmem. Bu nasıl değişik bir makas ya? Um. İh. Atamadım ya.
Huh, açtım. Anneciğim. İçinden şöyle bir paket çıktı. Ne yapıyorsun ya? <laughs> Anne. Evet, böyle soru işareti var. Hemen açalım. Dermedim inşallah. Aç. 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 Açıl. Anne. Mahvettim. Şuradan da yırtıyorum artık. Ha, açıldı şükür. Acaba ne çıktı merak ediyorum. Önce siz bakın bakayım. Ne çıkmış? Neye benziyor? <laughs> Yorumlara beklerim. Açıyorum. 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 Açtım. Allah. Bakın çok tatlı bir defter çıkmış. Hemen sayfalarına bakalım. Aa, bakar mısınız? Sayfaları da böyle. Böyle. Ay. Başka sayfası var.
Burada başka sayfası var. Ve burada başka sayfası
var. Ben çok sevdim. Dışı da böyle. Anahtarlı gelmiş. Arkası böyle. Şimdi pakette orada çok var. Bir tane böyle bir şey geldi. İçi şöyle içinde bir şeyler var. Bunu da açalım. Nasıl açacağız bakalım. <laughs> Ah, kesemedim ya. Oh, kestim. Ben bir şey anlamadım arkadaşlar. Siz bakın. İnşallah yine defter değil. Defter mi? Yorumları bekliyorum. Oy. Benim ağrıdı. Çıkartıyorum, çıkartıyorum. Bunu ben patlamış mıyım? Şuradan keselim. İnşallah kesmem.
Aa, defter çıkmış. Defter, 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 defter. Avucum kadar. <laughs> İkinci defter. İki defter çıkmasaydı daha iyi olacaktı. Aa. Elime ne geldi böyle? Konfeti parçaları geldi. İki de oldu. <laughs> Açalım. Şimdi küçük bir paketimiz var. Açtım. Ne var ne var ne var ne var bakın. Tahmin edin ne çıkacak? Yorumlara bekleyin. Hazır mısınız? üç, iki, bir.
Bakın. Çok tatlı.
Ay. Tutamadım ya.
Ni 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 ni. Çok tatlı.
İkinci paketimiz. Açalım. Uçtu yine ya. Şöyle bir küçük açtım. Bir şey keseceğim de çok korkuyorum. Aa, sanki bunlardan bundan bize bir tane daha çıkmıştı arkadaşlar. Hay. Bence ilk açtığımız gün çıkmıştı. İki tane varmış. Peki başka bir de şeylerimiz var. Şöyle konfetilerimiz var. İyi ki doğdum. Bye. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kanalı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın ha. Asla he. Bakın asla unutmayın. Yoksa çok üzülürüm. Hadi bye.